Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir ısı haritasının oluşturulmasını göstermek istiyorum. İşlemler koşullu biçimlendirme olacak ve işte aylara göre diyelim ki hava sıcaklarının olduğu bir tablo düşünelim. Koşullu biçimlendirmeleri kaldırıyorum. Seçtim veri alanımı. Burada en uygun koşullu biçimlendirmeyi renk ölçeklerinden kullanabiliriz. Bunu şu şekilde de yapabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir üçlü ayrım kullanacağım. Üçlü renk ölçekleri. Tabii burada amacımız renklere göre hani sıcaklık yükseldikçe sarı yapmak. Burada orta bölümünü, %1'lik bölümünü boş bırakıyorum renk olarak. En büyük değerini de şu şekilde ifade edebiliyoruz. İstediğimiz sayısal ve aralığı verebiliriz uygun bir şekilde. Diyelim ki 90 veya 100. Burada bu şekilde yükseldikçe gördüğünüz gibi sarı olacak. Yine küçüldüğünde de yüzde olarak uygun bir değer verilebilir ve bu şekilde burada da küçüldüğünde de işte şöyle bir koyu maviye doğru dönecek. Yani şöyle bir aralık en yüksekler en düşükler şeklinde uygulayarak görmüş olduğunuz gibi ısı haritamı oluşturdum. Farklı düzenlemeler yapılabilir.